Hay arkadaşlar merhaba. <laughs> Ya vakit buldum da video çekeyim dedim sizlere. Ne anlatayım dedim. Ertuğrul Fırkateyni'nden biraz bahsetmek istiyorum. Ama onun öncesinde Kushimoto'dan ben nasıl Kushimoto'ya gittim, Kushimoto'da neler yaptım gibi şeylerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Hayat tesadüflerle başlıyor. Yani tesadüflerle gerçekten oluyor, ilerliyor bir şekilde. Ve bu tesadüfleri de aslında siz kendiniz yaratıyorsunuz. Yani bu benim fikrim tamamıyla. Çünkü arkadaşlar benim Kushimoto ile tanışmam gerçekten tesadüf oldu. Yani tesadüflerin, tesadüflerin, tesadüflerin birleşmesiyle oldu diyebilirim. Mesela öncelikle şöyle anlatayım. Ben işte Osaka Üniversitesi'ndeyken yabancı arkadaşlarımla birlikte Türk yemeği yemeye gittim arkadaşlar. Gittik daha doğrusu. Sonra karşı masada oturan bir adamcağız bana bakıyor sürekli. Tamam neyse yemeğimizi yedik, tam kalkacağız. Yanıma geldi ve dedik sen Ayşe san mısın, Ayşe misin dedi. Aa dedim evet. Sen dedi benim dedi Ankara'dayken dedi çevirmenliğimi yapmıştın, bana yardımcı olmuştun dedi. Aa dedim hakikaten hatırladım yani adamcağızı. Ondan sonra sen dedi Japonya'da mısın dedi, Osaka Üniversitesi'ndeyim dedim böyle şöyle. Şaşırdı falan. Sonra biz telefon numaralarımızı aldık arkadaşlar. Ondan sonra bir hafta sonra falan bana mesaj geldi. İşte dedi ki benim dedi bir arkadaşım var dedi, anneannesi dedi Osaka Kushimoto'lu. Senden bahsedince dedi seninle tanışmak istedi. Kendisi de işte Kushimoto'nun kardeş şehri olan Mersin'e gitmiş. Türkleri çok seviyor, Türkiye'yi çok seviyor. Tanışmak ister misin? Tabii ki dedim, neden olmasın. Çok sevinirim hatta. Neyse bizi tanıştırdı. Sonra ben o arkadaşımla birçok şeyler yaptım arkadaşlar. Beni bir sürü yerlere gezdirdi, götürdü sağ olsun. Sonra bir gün bana mesaj attı. Dedi ki işte her yıl dedi Osaka'da dedi Kushimoto'luların bir toplantısı oluyor. Böyle eğlenceli, çalgılı, türkülü. Gelmek ister misin? Tabii dedim. Ondan sonra gittim. Tesadüf orada Kushimoto Belediye Başkanı varmış. Kushimoto'daki belediyede çalışan kişiler varmış vesaire. Çok eğlendim arkadaşlar. Yemekler yedim. Herkes beni çok sevdi falan böyle. Herkes işte Türkiye'den bahsediyor. Ertuğrul Fırkateyni'nden bahsediyor. İran-Irak Savaşı'nda onlara yardım ettiğimiz için teşekkür ediyor vesaire. Neyse ben belediye başkanıyla bizzat görüşme fırsatı buldum ve konuşmaya başladım. Sonra dedi ki bana belediye başkanı, sen dedi işte Kushimoto'ya geldin mi? Yok dedim ama çok gelmek istiyorum gerçekten. Öyle deyince Ağustos ayında dedi çok büyük dedi bir festival, yaz festivali oluyor dedi. Orada işte havai fişekler falan atılıyor denizin tam üstünden, çok güzel. O zaman da gelirsen çok eğlenirsin. Tamam dedim ben de. O arkadaşımla birlikte sağ olsun beni o gün, yani o gün derken Ağustos'ta işte festivalin olacağı zaman beni Osaka'ya, Kushimoto'ya götürdü arkadaşlar ve o gün belediyede çalışan kişilerle tanıştığım kişiler bana çok yardımcı oldular. İşte zaten kime Türkiye'den geldim desem herkes böyle bir seviniyor, bir şeyler yapıyor. Onu ye, bunu ye, gel bizim eve bilmem ne vesaire, birlikte şunu yapalım, bunu yapalım. Ya herkes çok tatlıydı. Zaten festival müthiş güzeldi. Yani böyle insanlar coşku içinde, her yer cıvıl cıvıl çocuklar, insanlar kimono yukata giymiş vesaire. Çok çok eğlenceliydi. Ben de yukata giydim bu arada.
Neyse arkadaşlar öyle böyle o zaman geçti işte. Sonra ben işte belediyedekilere çok teşekkür ettim. Belediye başkanını o gün göremedim galiba. Hatırlamıyorum tam ama göremedim diye hatırlıyorum. Selamını ilettim vesaire. Sonra döndüm ben arkadaşlar. Sonra tabii Türkiye'ye döndüm. Osaka Üniversitesi'ndeki çalışmam bittikten sonra. Ama aklımda hep Kushimoto var arkadaşlar. Yani bir şey olursa ben Kushimoto'ya gitmek istiyorum. Hatta işte Türkiye-Japonya yılı oldu vesaire, bir iş olur mu vesaire şöyle böyle derken ben ama İstanbul'da çalışmaya başladım arkadaşlar. Tabii biraz da vazgeçtim bu hayalimden. Çünkü şirketimi çok seviyorum, oradaki Japonları çok seviyorum vesaire. Neyse arkadaşlar, tam ben ümidimi kesmişken belediyede çalışan o kişiden bana mesaj geldi. Dedi ki belediyede bir Türk arıyoruz dedi çalışması için dedi. Gelir misin dedi. Hayda. Tam da ben ümitleri kesmişken, hayalimi bırakmışken böyle bir şey geldi. Hop durdu benim dünyam. Dedim ki ne yapsam ne yapsam. Arkadaşlar ama öyle bir düşünüyorum ki kara kara düşünmek diye buna denir. Bir gün karar veriyorum, diyorum ki akşam ya diyorum ben gideceğim, kesin gideceğim. Ondan sonra ertesi gün işe gidiyorum. İş yerindekilere günaydın, ohayo gozaimasu diyorum. Ben gene vazgeçiyorum. Yok diyorum ben gidemeyeceğim, söyleyemeyeceğim, nasıl söylerim, nasıl giderim vesaire. Neyse akşam eve dönüyorum, tekrar diyorum ki ah ya ama ben gitmek istiyorum ya, gitmeliyim, kesin gitmeliyim, ne yapacağım yarın söyleyeceğim, cesaret edeceğim vesaire derken böyle böyle bir hafta iki hafta geçti arkadaşlar. Kushimoto'daki adamlar da benden haber bekliyorlar. Öyle böyle derken ne yaptım ettim. Bir şekilde ben Kushimoto'ya gelmeye karar verdim arkadaşlar. Ama öyle böyle değil. Her gece ağlıyorum yani resmen ağlıyorum yani ne yapacağım bilmeden ağlıyorum. Hatta karar verdikten sonra, biletimi aldıktan sonra bile ağlamaya devam ediyorum yani siz düşünün. Neyse o şirketimdeki kişilerden çok özür diledim gerçekten böyle. Çünkü aniden işi bırakmak kötü bir şey. Bir de yani durduk yere bırakmak kötü bir şey. Yani onlara çok aslında Moshiwakenai deniyor Japonca'da. Yani Japoncasını tam, Türkçesini tam söyleyemedim. Böyle yani onlar için üzülmek değil de gerçekten kendimi kötü hissettim yani onların karşısında. Ayıp oldu yani. Ayıp ettim gibi oldu. Ama iş hayatı, yapacak bir şey yok. Yani geldikten sonra, Kushimoto'ya geldikten sonra bir kez bile pişman olmadım doğrusunu söylemek gerekirse. Öyle arkadaşlar. Önceki videomda ne demiştim aslında karar verirken arkadaşlar? Ben şöyle düşündüm. Gerçekten bir şey yapmadan pişman olacağınıza yapın pişman olun daha iyi. Yani ben Kushimoto'ya gelip mesela pişman olsaydım ne olurdu? En kötü ihtimal geri dönerdim. Bir şey yapardım. Ne bileyim olurdu yani bir şeyler. Ama gelmeden pişman olsam ah o zaman keşke gitseydim. Ah o zaman şöyle olsaydı ben neden gitmedim. Saftirik kafam diye böyle üzülecektim yıllarca düşünün yani. Ya da benim yerime başka birisi gelmiş olacaktı ve onun yaptıklarını görecektim mesela internetten. Ah ben olsaydım ben de böyle şeyler yapardım ne güzel olurdu vesaire diye gene üzülecektim. Öyle olacağını dedim ki git Ayşegül boş versen git ne yapacaksın.
Gittim arkadaşlar yani Kushimoto'ya ve hiç pişman olmadım. Arkadaşlar gider gitmez beni şöyle bir zorluk karşıladı. Vardı yani benim için. Ben şey olarak gittim. Chiiki Okoshi Kyoryukutai deniyor arkadaşlar. Yani kırsal kesimleri kalkındırma projesi gibi bir şey. O da şöyle, büyük şehirlerden küçük şehirlere gidiyorsunuz arkadaşlar. Oralarda çalışıyorsunuz ve o bölgeyi kalkındırmaya çalışıyorsunuz. Bunun sebebi de Japonya'da nüfus gittikçe azalıyor arkadaşlar. Genç nüfus zaten az. Böyle olunca insanlar büyük şehirlere göç edince kırsal kesimler gittikçe gittikçe böyle zayıflıyor. Öyle olunca insanlar Japonya'da böyle bir projeye düşünmüş. O yüzden şehirlerden kırsal kesimlere gençleri davet ediyor. Buna yabancılar da katılabilir yani bu programa, bu işe. Ama Japonya'da yaşamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani Japonya'da yaşayan bir yabancı olarak başvurmanız ve kabul edilmeniz gerekiyor. Benimki ise yani birazcık özel oldu. Çok ayrıntılı anlatmak istemiyorum çünkü bir sürü şey var işin içinde. Ama şunu söyleyeceğim. Yani ben ne yaptım? İlk önce Kushimoto'ya gelmeden önce bir ay boyunca arkadaşlar Wakayama'da kaldım. Onu da Kushimoto Belediyesi'ndeki kişiler temin etti yerimi. O kişiyi buldular. İşte böyle bir kız var, onu evinde bir ay kalmasını sağlar mısın? O da teşekkür ederim, çok kabul etmiş. Benim annem, ikinci annem. Yani kaç yıl geçti üstünden ama bana hala annelik yapar. Yani çok sağ olsun. Neyse işte o kişinin evinde kaldım arkadaşlar. Ve o kişinin evinde kalırken Kushimoto'daki işi görmüş ve başvurmuş. Başvuru yaptım. Yani öyle gösterdik daha doğrusu. Yani ben Japonya'ya gelmiştim. Japonya'dayken iş buldum, başvuru yaptım, kabul edildim şeklinde yapıldı benim işlerim. O yüzden ilk geldiğim zaman bana vize çıkmadı arkadaşlar. Vize çıkmayınca maaşımı da alamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum ve gittikçe elimde olan para azalıyor arkadaşlar. Bir ay boyunca maaşımı alamadığım için bir ay sonra belediyede çalışanlar arkadaşlar aralarında para toplamışlar ve bana bir ay sonra maaş diye bana para verdiler, al bunu diye. O kadar ben mutlu olmuştum ki hatta gözümden yaşlar gelmişti. O parayı böyle elimden geldiğince son ana kadar hatta kullanmadım. Öyle söyleyebilirim yani çok zorlanmadığım sürece kullanmadım. Böyle arkadaşlar Kushimoto halkı gerçekten ilk gittiğim zamandan beri bana böyle davranıyor ve onu işte insanlar bana pirinç veriyor, sebze getiriyor, meyve getiriyor. Ya belediye başkanının eşi bana karpuz getiriyordu. Siz düşünün, Türkler karpuzu çok seviyor. Karpuz pahalı, alamazsın diye, al ye diye. <laughs> Yani ondan sonra işte birileri yemeğe çağırıyor, işte Türk yemeği yapmış gel diyor, özlemişsindir al ye diyor vesaire. Yani böyle çok tatlılar gerçekten arkadaşlar.
Yani demek istediğim, biraz önce bahsetmiştim. Tesadüfler sayesinde ben Kushimoto'ya gelmiş oldum. Çünkü arkadaşlar o belediyede çalışan kişi, yani bana haber veren kişinin etrafında çok, belki abartmıyorum, yüzlerce Türk var. Yani o çok Türk tanıyor. Ve o kadar Türk'ün içinden beni seçmiş arkadaşlar. Yani bana mesaj atma gereği duymuş. Öyle söyledi daha doğrusu. Yani aklıma sen geldin dedi. Bu işi yapabilecek en iyi mi desem artık, yani en yakışan kişi sendin benim gözümde dedi. O yüzden sana haber verdim dedi. Ki ben bu kişiyle eğer hani o gün, o zaman bir kere karşılaştım, başka mesajlaşmasaydım, bir şey yapmasaydım belki beni hatırlamayacaktı. Ama ben her zaman işte önemli günlerde mesaj attım, işte yılbaşlarında tebrik, akemashite omedetou gozaimasu dedim vesaire. Hatta onun kızı da İstanbul'a gelmişti arkadaşlar. Benim evimde kaldı bir hafta boyunca. Elimden geldiğince gezdirdim, ettirdim vesaire. Yani insanlarla arkadaşlar iletişiminiz çok önemli. Yani ben bu adamı bir daha nerede göreceğim ya şeklinde düşünmeyin. Gerçekten kimi görüyorsanız, hayatınızda kim giriyorsa gerçekten bir anlamı oluyor. İyi veya kötü. Ve bunu iyi veya kötüye kullanmak sizin elinizde. Yani bunu fırsata çevirmek de sizin elinizde, bunu kötü bir şeye çevirmek de sizin elinizde bence. O yüzden elinize geçen bütün fırsatları değerlendirin. Ben öyle derim, yani benim fikrim arkadaşlar. Peki Kushimoto'da ben neler yaptım arkadaşlar? Kushimoto'da ben aslında çok şey yaptım ama şimdi böyle anlatırken unutuyorum ya da işte ne bileyim bana böyle çok büyük bir şey gibi gelmiyormuş ama aslında büyük bir şey yani aslında yaptıklarım gibi. Ama söyleyeceklerim arkadaşlar, Japonlara, yani Kushimoto'lulara Türkiye'yi anlattım arkadaşlar. Gerçekten Türkiye, Türkiye diyorlardı ama Türkiye'yi bilmiyorlardı. İşte Türkiye'nin başkentini, işte Mustafa Kemal Atatürk'ü. Ondan sonra herkes mesela işte ne biliyor? Başbakanı biliyor hani işte haberlerde çıktığı kadarıyla vesaire ama İstanbul'u biliyor ama Ankara'yı bilmiyorlardı arkadaşlar. Ondan sonracığıma <laughs> gerçi insanlar için Aydın <laughs> Ankara gibi bir şey oldu çünkü ben her zaman Aydın, Aydın, Aydın diye diye Aydın burası, Aydın şurada, Aydın böyle, Aydın'ın inciri, Aydın'ın pamuğu, Aydın'ın zeytini, Aydın'ın işte zeytinyağı, şusu busu derken <laughs> insanları bezdirdim. Her şey onlar için Aydın olmuş oldu. Neyse. Böyle şeyleri tanıttım arkadaşlar. Onun dışında yemek, işte arkadaşlar en büyük Türkiye, Japonya'da ilk ve tek simit arabası bizim <laughs> Kushimoto'da. Simit arabası, o kadar simit sattık ki anlatamam size ve çok kişiyle simit yaptık arkadaşlar. Açma yaptık. Hatta kendimiz yetemedik. Ben şey yaptım, ne onun adı? Oradaki pastanelere, ekmekçilere, fırınlara simitin yapımını, yapılışını, açmanın yapılışını öğrettim. Tarifini verdim bizzat. İşte yaptırttırdım. Onlara sipariş veriyorduk arkadaşlar. Siz düşünün yani Kushimoto'da <laughs> pastaneler, Fırınlar simit açma yapabiliyor arkadaşlar. Canınız çekerse Kushimoto'ya giderseniz rica edin. Deyin ki böyle böyle benim canım simit çekti, yapar mısın? <laughs> Kesinlikle yarına, ertesi güne size yapacaklardır arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Onun dışında arkadaşlar Mersin'den öğrenciler geliyor Kushimoto'ya 2 yılda bir. Bir yıl buradan geliyorlar, ertesi yıl oradan geliyorlar. Ve insanlar evlerinde onları misafir ediyor, o kişileri, çocukları, öğrencileri. Ve arkadaşlar zorluk çekmesinler diye, çünkü çocuklar hiç Japon yemeği yemedikleri için bazen zorluk çekebiliyorlar. Birçok kişi, yani evinde ağırlayan birçok kişi işte ne bileyim menemen, sabah kahvaltıda menemen pişiriyor, işte sigara böreği pişiriyor. Ondan sonra ne bileyim köfte yapıyor. Ne bileyim bir sürü bir sürü yani işte bana sorarak yapıyor. Benim öğrettiklerim var şey, çünkü yemek dersleri falan da vermiştik vesaire vesaire. Yani arkadaşlar Japon Kushimoto'lular Türkiye'yi sayemde gerçekten çok güzel öğrendiler. Yani simit arabası zaten bir olay. Çünkü simit <laughs> arabasını Kushimoto'lu bir marangoza yaptırdım arkadaşlar. Böyle çizdim, böyle böyle olacak diye resimlerini gösterdim. Bu şekilde olsun, bu büyüklükte olsun vesaire diye ve adamcağız yaptı. Yani diyor hayatımda ilk defa diyor simit arabası yapıyorum. Yani hayatımda ilk defa yapacaksın, nereden Türk gördün ki simit arabası yapasın yani. Öyle böyle adam bile gururlandı yani, vay be ben simit arabası yaptım <laughs> falan diye. Simit arabası da öyle böyle değil. Osaka'dan falan da çağrıldı ama Osaka'ya nasıl götüreyim kocaman simit arabasını? Mecbur Kushimoto içinde kaldık ama yani simit arabası önemli yani, belki abartmıyorum 50 kişi sıralanıyordu ya simit almak için, siz düşünün. O kadar yani. <laughs> Bir saat içinde zaten bitiyordu. 200-300 simit yani. Bazen 500 simite kadar gitmişliği var. Böyle arkadaşlar. Kushimoto'lular, şunu söyleyeyim. Orada bir de arkadaşlar Türk Müzesi var. Türk Müzesi'nde Ertuğrul Fırkateyn'i anlatıyor. İşte İran-Irak Savaşı'nı anlatıyor. Bunları da sonra anlatacağım size. Büyük ihtimal bu videomda anlatamayacağım. Çünkü gene çok uzun olacak. Demiştim zaten ben konuşunca çok konuşuyorum. <laughs> O yüzden affola. Çok konuşursam da epey yani o kadar hem vaktimiz yok. Siz de şey yapmak istemiyorum. Kulaklarınızı <laughs> kirletmek istemiyorum çok konuşup. O yüzden belki bugün anlatamayacak gibiyim. Ertuğrul Fırkateyn'i, İran-Irak Savaşı, ondan sonra depremlerde olan yardımlaşmalarımız vesaire gibi. Ama arkadaşlar orada işte Türk Müzesi var. Türk Müzesi'nde böyle şeyleri anlatıyor, dostluğumuzu anlatıyor. Ve onun haricinde bizim oradaki Türk evimiz var. Türk evimizde içinde işte oyalar var. Çayımız, Türk çayımız var. Bazen kahvemiz oluyor vesaire. Orada da biraz dinlenebilirsiniz. Hemen yanında mescit var. Onlar da hepsi Türkiye Büyükelçiliği sayesinde yapıldı arkadaşlar. Biraz ileride anıt var. Ertuğrul Fırkateyn'in şehitleri anıtı. Anıtımız arkadaşlar o kadar temiz ki çünkü belediye başkanı her ayın 16'sında bizzat gidip oranın temizliğini yapıyor arkadaşlar. Eğer kendisi gidemezse belediyede çalışanları gönderiyor ve orayı temizletiyor. Aynı zamanda arkadaşlar İlkokul öğrencileri oranın temizliğini yapıyor. Yani gerçekten çok temiz. Hatta geçenlerde daha önceki Büyükelçimiz demişti ki dünyanın birçok yerinde şehitliğimiz var, Türklerin şehitliği var ama hiçbirisi bu kadar güzel bakımlı değil. Hatta bazısı otların içinde kalmış, nerede mezar olduğu bile belli değil. Ama burası gerçekten dünyada tek diye söylemişti. Hatta gözlerinden yaşlar gelmişti yani büyükelçimizin. Yani çok güzel bakıyorlar şehitlerimize arkadaşlar, şehitliğimize. Onun haricinde arkadaşlar neler söyleyebilirim? Kushimoto güzel bir yer. Gerçekten çok güzel bir yer. Denizi çok güzel. İşte bizim Ege Denizi'ne benziyor bazen. Onun haricinde insanları çok güzel. En önemlisi bu arkadaşlar. Ve Kushimoto'ya giderseniz arkadaşlar benden izler bulacaksınız. İlk önce istasyonda Kushimoto'yu anlatan şeyler var. Türkçe yazan şeyler var. Böyle böyle. <laughs> Serin koşarak geliyor. <laughs> Bir dakika arkadaşlar. <laughs> Neyse ki. <laughs> Gel anne. <laughs> Gel. <laughs>
<laughs> Anne見つからなかったって。
見つからなかった？
あっちで滑り台行ってワンコ乗ってみた。
あ、そう。Koş bir daha babanın yanına hadi. Bulabilir misin babanı? Bulamaz mısın?
Evet.
Hadi kalk bakalım, bak orada koş. Bak babana, baba de. Baba de. Orası değil, orası değil. Heh. Gördün mü? <laughs> Arkadaşlar seninle yakalandık tam videonun sonunda. <laughs> Kesmeyeceğim artık valla. Niye keseyim ki? Neyse işte arkadaşlar böyle Kushimoto çok güzel bir yer. Giderseniz benden izler bulacaksınız. Mutlaka beni arayın, sorun. Oradaki turizm bilgilendirmedeki kişiler Türkçe biliyorlar arkadaşlar. Otobüs nerede, müzeye nasıl gidebilirim, anıta nasıl gidebilirim diye sorarsanız cevaplayacaklardır. Ve bir derdiniz, sıkıntınız olursa mutlaka ama mutlaka belediyeyi arayın ya da belediyeyi arattırın bilmiyorsanız numarasını vesaire, telefonunuz çalışmıyorsa. Deyin ki ben Türk'üm, Türkiye'den geldim, belediyeyi arayabilir miyiz? Ya da belediyede çalışan, hafta sonuysa mesela belediyede çalışan birisini arayabilir miyiz deyin. Kesinlikle size yardımcı olacaklardır. İkinci eviniz, memleketiniz gibi Kushimoto. Gerçekten size Kushimoto'ya gitmeyi tavsiye ederim. Hem doğal güzellikleri, hem de insani güzellikleri, hem de tarihi güzellikleriyle Kushimoto sizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Çok konuştum. Sevgiyle kalın, esen kalın. Bir sonraki videomuzda da inşallah Ertuğrul Fırkateyni'nden ve diğer tarihi güzelliklerden bahsedeceğim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.